Yani işin başında bir insan Allah yolunda sülûk ediyorsa, sadakatin hangi perdesinde sesini duyuruyorsa o perdede sadakat esastır, vefa esastır. İnsan hiç ayrılmadan sadakatta devam etmeli. Yolu bitireceği ana kadar, ulaşacağın son noktaya kadar öyle gitmeli. Bir gün eşyanın verası kendisine ses verirse, işte la mekandan ses gelirse, gel ey aşık mahremsin, bura mahrem makamıdır denirse şayet, o zaman da insan ciddi olmalı, temkinli olmalı, şatata girmemeli. Yani ben saraya davet edildim, harem dairesine alındım, gidip sağda solda sır vermemelidir. Bu kadar kurbiyete mazhar olduk diye haşa, zat-ı üluhiyete karşı saygısız tavırlara girmemelidir. İşin başı sadakat, vefadır, azimdir, çünkü irade olacak aynı zamanda. Fakat sonunda da teyekkuz, temkin ve ciddiyet olacak. Yani lauballiye kapanacaksınız. Belki huzurun adabı her tarafınızdan akacak. Kurbiyetinizi sizin dikkatli hareket ve davranışlarınızda okuyacaklar. Öyle ki hiç gayri ciddi bir tavrınız olmayacak Allah'a karşı demek. Bu iki şey çok önemlidir. Bunlardan bir tane mebdede kusur edenler takılır yolda kalır çünkü o yolun erkanıdır yani. Yürünmek için ona ihtiyaç vardır. Önemli dinamiktir onlar. Onlara binmeyen yürüyemez. Sadık olmadan bu yollar aşılmaz. Var ya aşılmaz şiirinde de var. Aşılmaz yani. Azimli olmayan aşamaz. İrade sahibi olmayan aşamaz o yolları. Fakat sonunda da kalkar şatata girer. Allah'tan hitap alırsınız. Küstahlaşmayın denir size. Terbiyeli olun. O da bir yönüyle eğer ebrar iseniz ona göre sıkıntıya maruz kalırsınız. Mukarrebinseniz yakanızdan tutulur ve hırpalanırsınız. Hatta denebilir ki herkes bir ölçüde, mukarrebin bir ölçüde ebrardır. Ve Cenab-ı Hak herkesi seviyesine göre tam hatiplice, ilahiyatlı, ilahiyatlıca, başkaları da nececeyse işte onca hırpalanmaktadır.